Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselam seyyidena evveline vel ahirine ya Nebiyallah. Canlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizleri aramızda hiçbir kan bağı olmamaksızın bir araya getiren, birbirimize cem eden Rabbi Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Selatü selam Habibi Kerimi, Edibi Kirami, rahmeten lil alemin olan Efendimizin alının, ashabının, ezvacının ve etbaının üzerine olsun. İnşallahurrahman. Ve tüm bu güzelliklere vesile olan üstadlarımızdan da Rabbi Teala Hazretleri razı olsun. Makamlarını ali, derecelerini sonsuz eylesin. Dostlarım, Peygamberler tarihi, yani esasında insanlığın tarihi olan dersimizle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah Azze ve Celle bu iklimden bizleri ayırmasın. Öyle bir berekettir ki insanın vücuduna, hayatına, evine, hanesine. Allah Azze ve Celle daim peygamberlerle beraber olmayı nasip etsin. Şimdi bu gece de dostlarım bir yıldızlar geçidi olacak. Çünkü bir peygamberden bahsetmeyeceğiz. Birkaç peygamber anacağız. Biliyorsunuz geçen hafta Daniel Aleyhisselam'dan bahsettik. Evveli hafta da İrmiya Aleyhisselam'dan bahsettik. Şimdi artık Zekeriya Aleyhisselam'ın hayatına başlayacağız. Tabi Zekeriya Aleyhisselam'ın hayatı da artık da adım adım bizi Efendimiz'e götürecek. Efendimiz'e varmaya çok az kaldı. Birkaç peygamber kaldı. Daha sonra Efendimiz'in hayatına inşallah başlayacağız. Ama Zekeriya Aleyhisselam'ın hayatına başlamadan önce bir peygamberden daha bahsetmek istiyoruz. Kısa değinip hemen Zekeriya Aleyhisselam'a geçeceğiz. Çünkü ondan bu gece bahsetmezsek bundan sonraki derste de bahsedemeyeceğiz. Kim o? Uzeyr Aleyhisselam. Allah Azze ve Celle kendisinden Kur'an-ı Kerim'de Tövbe Suresinin 30. ayet-i kerimesinden bahsetmekte. Tek bir yerde geçiyor Uzeyr Aleyhisselam. Hayatıyla alakalı da çok fazla bir bilgi yok. Tek bir yerde geçiyor. Biz de kısa bir şekilde Uzeyr Aleyhisselam'a değineceğiz. Daha sonra Zekeriya Aleyhisselam'la beraber tekrardan hız almaya başlayacağız inşallah. Dostlarım, Buhtun Nasar adındaki kralı biliyorsunuz. 3 haftadır bahsediyoruz. İrmiya Aleyhisselam'ın dönemindeki Roma krallarından zalim bir adam. İsrailoğullarının hepsini öldürmüştü, büyüklerini, çocuklarını esir vermişti. Ve Daniel Aleyhisselam'la beraber bu esaret bir nevi bitmişti. Tekrardan Filistin topraklarına gelmişlerdi. Beytül Makdis'i tekrardan inşa etmişlerdi. İşte o gelen esir olan çocukların arasında Uzeyr Aleyhisselam da vardı.
Uzeyr Aleyhisselam dostlarım, şimdi bu Buhtun Nasar bütün o İsrail oğullarını öldürdüğü zaman Tevrat'ı da yakmıştı. Hatırlayın. Tevrat'ı da yakmıştı. Yaşlıların hepsini de öldürmüştü. Olgun genç erkeklerin hepsini de öldürmüştü. Yani Tevrat'ı hafızasında tutabilecek hiç kimse yoktu. Kağıt olarak, nusa olarak da yoktu. Tabi Beytül Makdis tekrardan inşa edildi. O gençler, o çocuklar genç oldular tabi. Geldiler. İçlerinde de Uzeyr Aleyhisselam var. Buhtun Nasar oraları işgal ettiği zaman herkesi öldürdü ve Tevrat'ı da yakınca dedi ki Tevrat artık kalktı. Bu çocuklar da çok küçük çocuklardır. Yani şöyle 4 yaşında, 5 yaşında, 3 yaşındaki çocuklardan bahsediyoruz. Bunların da hiçbiri Tevrat'ı bilmez dedi. Ama bir şey unuttu ki Uzeyr Aleyhisselam'a babası ve dedesi hafızlık dersleri veriyorlardı. Tevrat'ı ona öğretiyorlardı. Ve tekrardan Beytül Makdis inşa olunca o çocuklar geri geldiler yurtlarına. Uzeyr Aleyhisselam Tevrat hakkında bilgisi vardı. Tevrat'ı biliyordu. Allah Azze ve Celle de bir mucize olsun diye tekrardan Uzeyr Aleyhisselam'a Tevrat'ı tamamıyla öğretti. Hikmet verdi ona. Tamamıyla öğretti, anlamıyla beraber. Uzeyr Aleyhisselam da dostlarım yazmaya başladı. Şöyle İsrailoğullarından bir heyet kurdu ve tekrardan Tevrat'ı nusalara dökmeye başladılar. Anlamını anlattı. İsrailoğulları onu çok sevdiler. Daha önce hiçbir peygambere göstermedikleri saygıyı, sevgiyi Uzeyr Aleyhisselam'a gösterdiler. Halen bugün daha da öyleler. Yahudiler Uzeyr Aleyhisselam'a, Daniel Aleyhisselam'a çok ama çok değer verirler. Onlar için bir başkadır. Tabi Uzeyr Aleyhisselam Tevrat'ı tekrardan yazdırınca, anlamını da onlara okuyunca böyle ortalık biraz güzelleşti, sevgileri arttı derken hak emri vaki oldu ve Uzeyr Aleyhisselam vefat etti. İşte ayet-i kerime tam da burayı söylüyor. Diyor ki Yahudiler Uzeyr için dediler ki o Allah'ın oğludur. Sümme haşa. Ayet-i kerime böyle. Hristiyanlar ise İsa Aleyhisselam'a dediler Allah'ın oğludur. Allah Azze ve Celle devamında diyor ki bunlar, bu sözler onların ağızlarına geveledikleri boş sözlerdir. Onlar kendilerinden önceki gibi küfür ehlinin sözlerini tekrar ediyorlar. Hay Allah kahrolası adamlar. Ayet-i kerime böyle. Hay Allah kahrolası adamlar. Gördünüz mü nasıl da haktan yüzlerini çevirip batıla döndüler.
Onlar Hakk'a yüzlerini dönüp kendi din adamlarını, rahiplerini, büyüklerini ve Meryem'in oğlu İsa'yı ilah edindiler. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede böyle buyuruyor. Yani dostlarım, Uzeyr Aleyhisselam duyarsınız. Biz de artık bir geçiş yapacağız. Bu gece muhakkak söylemek zorundaydık. Söylemesek bir daha kendisine dönemeyecektik. Allah Azze ve Celle'nin Kur'an-ı Azimuşşan'da bahsettiği bir peygamberi elbette ki biz de yad edeceğiz. Tabi İsrailoğulları bir bozulmaya gittiler dostlarım. Sonra Allah Azze ve Celle onları bir rahatlığa kavuşturdu. Bu rahatlıkla beraber Buhtun Nasar adındaki kral da öldü dostlarım. Onun neslinden gelenler de öldü. Batlam adında bir kral geldi. Batlam. Bu kral da dostlarım İsrailoğullarına çok ama çok değer verdi. Onların mescitlerini, yani Beytül Makdis'i çok güzel şekilde imar etti, süsledi, onlara hürmet etti. Hatta öyle ki onlara özellik bile vermişti. Yani kendi yöneticilerini, hükümdarlarını seçiyorlardı. O topraklar için. Bir yönetici seçiyorlardı. O yönetici de onları idare ediyordu. Böyle güllük gülistanlık bir ortama kavuştular. Hatta Beytül Makdis'in içinde kendini Allah'a adamış abidler vardı ki onlar gündüzleri oruç tutar, geceleri de ibadet eder, sadece Allah'ı zikrederlerdi. Ve Tevrat'ın üzerinde çalışmalar yaparlardı. İşte tam o dönemlerde marangozcu, gönlü çok munis, çok sevgiyle böyle dolu, tatlı bir zat. İsmi ne? Zekeriya. Zekeriya aleyhisselam. Marangozluk yapar, gönlü sevinçle dolu. Aynı zamanda da Tevrat'ın nushalarını yazıcı kimsedir. Yani Tevrat'ın nushalarını çoğaltırdı. Çoğaltır, halka dağıtırdı. Gönlü sevinçle dolu. İnsanları hep böyle Tevrat'ın hükümlerine biat etmeye çağırır. Hep Müslümanlığa çağırır insanları. Çok tatlı ve herkes tarafından sevilen bir zat. En nihayetinde o bahsettiğimiz 1000 abid kişi var ya dostlarım. Allah'a öyle bir dua ettiler ki, ey Rabbim dediler, bizlere bir peygamber gönder. Evet bizleri rahata kavuşturdun. Evet bizleri bir bolluğun içerisine koydun. Ama Rabbim uzun süredir aramıza bir peygamber göndermedin. Bizlere bir peygamber ver. Öyle dua ettiler ki, öyle Allah Azze ve Celle dua ettiler ki Allah Azze ve Celle de dualarını kabul buyurdu. Ve Zekeriya Aleyhisselam'ı aralarına peygamber olarak gönderdi.
Zekeriya aleyhisselam kendisinin peygamberliğini ilan edince İsrail oğulları dostlarım hemen biat ettiler. Çünkü dediler ki Zekeriya zaten gönlü sevgiyle dolu, hiç zarar görmediğimiz, elinden, dilinden, belinden emin olduğumuz bir kimsedir. Bir de Zekeriya aleyhisselamın soyu zaten peygamberlik gelen bir soy. Yani Süleyman aleyhisselamın torunlarından Zekeriya aleyhisselam. Hal böyle olunca hemen durumu kabul ettiler. Fakos adında da bir zat, bu da çok büyük bir zat. Onun da Yakup aleyhisselamın soyundan geldiği net belli. İki tane kızı var dostlarım. Biri İşa hanımefendi, diğerinin ismini söylemeyeceğiz çünkü haftaki konularımızda iki kızı var. Ama bu iki hanımefendi de öyle muazzam zatlarla evlilik kuracaklar ki, ne diyor bizim büyüklerimiz? Diyor ki kızına gece gündüz ara, oğluna sadece gündüz ara. Neyi ara? Eş ara. İşte bu Fakoz Efendi de dostlarım kızına gece gündüz eş arıyor. Tabi kimi bulacak? En munis, en güzel, en tatlı huylu kişi Zekeriya Aleyhisselam'ı buldu. Zekeriya Aleyhisselam'dan yaşça da büyük. Gelip dedi ki ey Zekeriya, Zekeriya Aleyhisselam da ona çok saygılı. Çok saygılı çünkü soyu da temiz. İbadet ehli de bir kimse. Ey Zekeriya dedi, seni kızım İşa ile evlendireyim mi? Zekeriya Aleyhisselam da mutlu oldu. Evlendiler, evliliğini de kurdu. Allah Azze ve Celle peygamberlik de verdi. İsrail oğulları böyle bir rahat içerisindeyken dinlerini de tam pekiştirdiler. Çünkü peygamberlik yok, bir boşluk var. Tevrat'ın üzerinde hafif oynamalar da yapmışlar. Zekeriya Aleyhisselam'la beraber o yönleri de kuvvetlendi. Yıllar birbirini kovalayıp gitti. Zekeriya Aleyhisselam 60-70 yıla yakındır evlilik sürdüğü İşa hanımefendiyle bir türlü bir meyveye kavuşamadı. Yani Allah Azze ve Celle kendilerine bir çocuk nasip etmedi. Tabi peygamber olması hasebiyle de peygamberler dostlarım dünya malına tevessül etmezler. Evlat da dünya malının içinde bir nimettir. Evlada da tevessül etmezler. Tabii ki her hanede bir meyve olsa, böyle bir şenlik olsa, bir tatlılık olsa güzel olur ama peygamberler çok da tevessül etmezler. Sıkıntı yok onlar için. Eşi 100 yaşını geçmişken kendisi de 115'li yaşlara, 120'li yaşlara gelmişken şöyle bir baktı İsrail oğullarına. Yüreğinde bir şey böyle çak diye kırıldı.
Bir şey onu tedirgin etti. Ve ayet-i kerime bundan sonra bize olayı anlatsın. Meryem suresinin 2. ayet-i kerimesinden ta 15. ayet-i kerimesine kadar Zekeriya aleyhisselamdan bahseder. Hadi hep beraber inşallah ayet bize ne diyor? Bir bakalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zikru rahmeti rabbike abdehu Zekeriya. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki kulumuz şu anma, bu anma kulumuz Zekeriya'ya verdiğimiz nimeti anmadır. Allah Azze ve Celle kulu Zekeriya'ya bir nimet vermiş. Ayet-i kerimede de diyor ki bu ona verdiğimiz nimeti bir anmadır. İz nada rabbahu nidaen hafiya. İşte iş başlıyor. İz nada rabbahu nidaen hafiya. Hani o Zekeriya aleyhisselam için bir gece Rabbine gizli bir şekilde yalvarmıştı. Gizli bir şekilde. Ne demişti Rabbine? Ey Rabbim, kemiklerim gevşedi. Saçım sakalım da ağardı ya Rabbim. Şüphesiz ki ben bugüne kadar zatına ettiğim dualardan hiç mahrum olmadım ya Rabbi. Hiç mahrum olmadım. Ve kuşkusunu, kaygısını, endişesini dile getiriyor. Ey Rabbim diyor, ben benden sonra yerime geçecek varisten çok endişeliyim. Karım da kısır. Benden sonra yerime geçecek varisten çok endişeliyim. Bakıyor ki İsrailoğulları içerisinde kendisine varis olabilecek bir kimse yok. Veyahut da farklı bir kaygı. Ey Rabbim diyor, benden sonraki varislerden çok kaygılıyım. Karım da kısır. Bana katından bir veli, bir dost gönder ya Rabbi. Allah Azze ve Celle Zekeriya Aleyhisselam'ın bu duasına nasıl cevap verecek? Ya Rabbi diyor, bu göndereceğin kişi bana ve Yakup hanedanına da varis olsun. Ve sen de ondan razı ol ya Rabbi. Böyle bir dua ediyor dostlarım Zekeriya Aleyhisselam. Allah Azze ve Celle, ya Zekeriya, sana bir oğul müjdeledik. İsmi de Yahya. Daha önce bu ismi de hiç kimseye vermedik. Allahu Ekber. Zekeriya Aleyhisselam, ey Rabbim dedi, benim nasıl oğlum olabilir ki? Benim eşim kısırken, ben de yaşlılıkta son hadde gelmişken nasıl çocuğum olsun? Dostlarım burada Dedik ya, Rabbinin kulu Zekeriya'yı anmasıdır bu mevzu. Ama Allah Azze ve Celle bir tek Zekeriya Aleyhisselam'a olan lütfunu Kur'an'da anıp bize yüceliğini mi anlatıyor? Elbette ki o ancak yüceliğini kendi dediği gibidir. Biz Allah'ı yüceltmekte de nakkasız. Burada farklı bir olaydan bahsediliyor. Allah Azze ve Celle kulun duasının ne kadar kıymetli olduğunu söylüyor. Duanın önemine bir vurgu var. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de hiçbir peygamberin veyahut da hiçbir kıssayı hikaye olsun diye anlatmaz. Yani ey kulum, ey Yusuf, rızkınla ilgili bir sıkıntın mı var? Git Rabbine gizli gizli yalvar. Issız gecelerde, seher vakitlerinde Rabbine yalvar. O en alçak sesi bile işiticidir. Ayet-i Kerime'de diyor ya, Zekeriya gizli bir sesle yalvardı bize. Alçak bir sesle. Allah Azze ve Celle bütün sesleri duyandır. Rızkınla ilgili bir problem mi var? Rabbine yalvar. Hanende bir huzursuzluk mu var? Rabbine yalvar. Nefsi sıkıntıların mı var? Hasetle, kibirle, benlikle, enaniyetle, cimrilikle problemlerin mi var? Uyan ve Rabbine dua et. Ama tabi saatlerini bil. Ama ihlasla et. İhlas nedir dostlarım? Kulun bütün samimiyetiyle, yani hem fiili hem kavli olarak o olaya sarılmasıdır. Bütün yönleriyle. Allah Azze ve Celle bize bunu anlatıyor aslında burada. Duanın önemine vurgu yapıyor. Ki Zekeriya Aleyhisselam da şaşkınlık içerisinde. Ey Rabbim, benim nasıl oğlum olabilir ki? Melekler dediler ki evet ey Zekeriya, doğru dediğin doğru. Eşin kısırken, sen de yaşlılıkta haddini aşmışken dediğin doğru. Ama Rabbin diyor ki bu benim için pek kolaydır. Nitekim sen de bir şey değil iken seni de yarattım. Allah için hiç zor olur mu? Yoktan var etti insanı. Sen de hiçbir şey değil iken ey Zekeriya seni de yarattım. Allahu Ekber. Devam ediyor dostlarım ayet-i kerime. Rabbim öyleyse çocuğumun olmasına dair Zekeriya aleyhisselam biraz daha mutmainlik istiyor. Diyor ey Rabbim, çocuğum olmasına dair bana bir alamet ver. Yani bu olay ne zaman gerçekleşecek? Ne zaman eşimin rahmine girecek o müjdelediğin oğul? Yahya ismindeki oğul ya Rabbi. Bana diyor bir işaret ver. Allah Azze ve Celle de diyor ki ey Zekeriya, senin işaretin şudur ki sapasağlam olmana rağmen, yani şu an sizinle konuşuyorum ya, işte tam da bu şekil sapasağlam dipdiriyken 3 gece konuşamamandır.
İşaretin de budur ey Zekeriya. Ve derken ayet-i kerime devam ediyor. Zekeriya aleyhisselam bir gün yine ümmetine hitap etmek için minbere çıkıyor ama bakıyor ki söz çıkmıyor ağzından. İşaret geldi. Ağzından söz çıkmıyor. Ve eliyle ümmetine işaret ediyor. Ve diyor ki gece gündüz Rabbinizi tesbih edin. İşaret geldi ve o kutlu kişi artık gelecek. Allah Azze ve Celle ey Yahya diyor, kitaba kuvvetle sarıl. Artık Yahya Aleyhisselam geldi. Aradan 9 ay geçti. Yahya Aleyhisselam artık yeryüzüne geldi ve Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede Yahya Aleyhisselam'a sesleniyor. Ey Yahya, kitaba kuvvetle sarıl. Yahya Aleyhisselam dostlarım ayet-i kerime devamında diyor ki o katımızdan ona bir yumuşaklık, kalp yumuşaklığı verilmişti ve o hiçbir zaman anne ve babasına asi olmadı. Dostlarım inşallah Yahya Aleyhisselam'ın hayatını detaylı bir şekilde haftaya anlatacağız ama şuraya değinmek istiyorum. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimuşşan'da bir peygamberinden bahsederken diyor ki o anne ve babasına hiç asi olmadı. Ve bunun da çok ötesinde Yahya Aleyhisselam'dan bahsetmiyor. Bir peygamber onun yüceliğinden Allah bahsederken o anne ve babasına itaatkar oldu. Hiç itaatsizlik etmedi diyor. Olayın önemine, kutsiyetine bakar mısınız? Bir kimse ki anne babasıyla ne sebeple olursa olsun problem yaşıyorsa bir an önce o durumu gidip düzeltsin. Allah Azze ve Celle bunun dışında Yahya Aleyhisselam'dan tek bir cümleyle daha bahsediyor. Diyor ki o bizden çok sakınırdı. Çok sakınırdı. Çünkü öyle bir vasfı var ki kalp yumuşaklığı verdik diyor ya Allah Azze ve Celle. Zekeriya Aleyhisselam hiçbir zaman onun yanında cennet veyahut da cehennemden bahsetmezdi. Cennet veyahut da cehennemden bahsetmezdi. Çünkü Zekeriya Aleyhisselam bundan bahsedince, cennet veya cehennemden bahsedince Yahya Aleyhisselam öyle bir ağlarmış ki dostlarım. Günlerce sürermiş bu ağlayış. Günlerce. Hatta bir keresinde Zekeriya Aleyhisselam vaazinde bir cehennem nehrinden bahsediyor. Bir ateş nehrinden bahsediyor. Yahya Aleyhisselam O cehennem nehrinin vasıflarını duyunca 3 gün boyunca kendini çöllere vuruyor. 3 gün boyunca Zekeriya aleyhisselam sokak sokak, cadde cadde, hatta sahra sahra, artık o vakit diliminde işler nasılsa Yahya aleyhisselam'ı aramaya başlıyor. Ta bakıyor ki bir suyun birikintisinin içine ayağını koymuş ve başlarını göğe kaldırmış. Şu göz pınarlarının olduğu yerde dostlarım yaşların izi çıkmış. O derece Allah Azze ve Celle'den sakınan, Allah Azze ve Celle'den korkan ve gönlünde büyük bir rahmet olan peygamber. Haftaya inşallah Yahya Aleyhisselam'ın hayatını da net anlatacağız ve daha sonra Zekeriya Aleyhisselam da kopmadan, ama bugün Zekeriya Aleyhisselam tabi vefat sebebini vereceğiz. Bu hafta onu anlatmış olalım diye. Haftaya da, bir sonraki haftaya da Zekeriya Aleyhisselam hep bizimle beraber olacak Allah'ın izniyle. Dostlarım, Zekeriya Aleyhisselam oğlu Yahya Aleyhisselam yetiştikten sonra, peygamberlik kendisine verildikten sonra, peygamberliğini ilan ettikten sonra artık iyiden iyiye kocadı. Ve belki de İsrailoğulları, yani belki de demek abes olur, onu rahat bıraksalar vefatına zaten çok az kalmış. Derken onu dostlarım iffetsizlikle suçladılar. Nauzubillah. Dua ederek, Allah'a yalvararak istedikleri peygamberi iffetsizlikle suçladılar. Zekeriya aleyhisselam onların bu isnatından korkmaktan ziyade onlardan iğrendiğinden dolayı aralarından çıktı. Onlardan iğrendiğinden dolayı aralarından çıktı. Ve Mısır'a doğru yönünü çevirdi. Bunlar da dediler ki şu Zekeriya, Allah'ın selamı üzerine olsun, ona söylediğimiz isnatlar gerçek olduğundan dolayı aramızdan kaçtı. Hadi dediler peşine düşelim. Ve bedbahtlar o kutlu peygamberin peşine verdiler dostlarım. Zekeriya aleyhisselam bir yere varınca baktı ki peşinden geliyorlar. Belki de onları sitar etmek istedi. Onları korumak istedi. Bir peygamberi öldürmek ya. Yani kötülüklerin en zirvesi olsa gerek. Bir peygamber ölümden korkmaz ki. Bir ağacın, koca bir çınarın yanına yaklaşınca ey ağaç dedi, açıl. Ağaç açıldı. Zekeriya aleyhisselam ağacın içine girdi. Bir rivayete göre <clears throat> Zekeriya aleyhisselamın o libasından bir parça dışarıda kaldı. Ama bir rivayete göre de Zekeriya aleyhisselam tamamen ağacın içine girdi. İsrailoğulları geldiler, baktılar ki Zekeriya aleyhisselamın izleri kaybolmuş. Dediler ki buradan sonra iz görünmüyor. Bu Zekeriya olsa olsa buralarda, çünkü orada koca ağaçlar vardı, çınarlar vardı. Olsa olsa bu çınarlardan birinin içindedir.
Bu kadar tezat bir iş olur mu ya? Bu kadar tezat bir iş olur mu? Peygamberliğine imanı görüyor musunuz? Olsa olsa diyorlar Zekeriya bu ağaçlardan birinin içine girmiş. Mucizeleri olmayan biri bir ağacın içine nasıl girebilir ki? Böyle bir şey mümkün mü? Ve şeytan bir insan kılığında aralarına karıştı ve onlara dedi ki Zekeriya dedi şu çınarın içindedir. Siz dedi hiçbir şey kaybetmezsiniz. Bir testere getirin. Şu çınarı kesin. Eğer Zekeriya içindeyse zaten o da dışarı çıkar veya içinde ölür. Siz de vaadinizi yerine getirmiş olursunuz. Eğer içinde değilse de ne kaybedeceksiniz? Mantıklı. Ve bir testere getirdiler dostlarım. Allah'ın laneti onların üzerine oldu zaten. Biz söylesek de söylemesek de oldu zaten. Bir testere getirdiler. O çınar ağacını biçmeye başladılar. Zekeriya aleyhisselam tam ah edecekken Allah azze ve celle ey Zekeriya ah etme. Peygamberliğini alırım. Allahu Ekber. Ve hay zikri var ya dostlarım. Zekeriya aleyhisselam hay zikrini çekmeye başladı. Ki Allah azze ve celle kendisi de ölüyken yani fiziken değil de çocuk sulbünden gelmiyorken Yahya yani diri olan adında bir evlat kendisine verdi. Hay zikrini çekmeye başladı. O İsrailoğulları da dostlarım o ağacı ikiye yardılar. Zekeriya aleyhisselamla beraber. Nauzubillah. <coughs> Onlar için bu bir sorun değildi. Daha önce de peygamber öldürdüler. Daha önce de bu işte iştigal ettiler. Zalimliklerinin zaten biri bin para. Yani çok onlarda zalimlik çok. Peygamberleri yalanlarlar, onların canlarına kıyarlar. Bu onlar için bir sorun değil. Hala bugün de yeryüzüne fesatlık saçmıyorlar mı? Saçıyorlar. Silahlarıyla saçıyorlar, ilaçlarıyla saçıyorlar, tohumlarıyla saçıyorlar. Bizim şu an bu bölgemiz tarım bölgesiyken şu an bir tane domatesin kendi çekirdeğinden domates ekemiyoruz. Bütün tarım ilaçlarını onlardan almak zorundayız. Silahlarıyla birilerini silahlandırıp ülkeleri birbirine katmıyorlar mı? Bunlar fesata, fitneye çok alışkınlar dostlarım. Yeryüzünü karıştırmaya, allak bullak etmeye genlerinde var. Ve Zekeriya Aleyhisselam'ı ortadan ikiye biçtiler. İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Allah'ın selamı onun ve bütün peygamberlerin üzerine olsun. Rabbim onların feyzinden, bereketinden bizleri de mahrum etmesin. O çektiği esma hürmetine, hay zikri hürmetine Allah şu ölü gönüllerimizi de dirilsin. İnşallahurrahman. Rabbim gecenizi, gecemizi mübarek eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Fatiha ma'as salavat.